Evet, selamlar ve de sevgiler YouTube. Bugün ısınma hareketlerimizle başladık. Çocuklar dans ediyor. Ben ısınıyorum. Evet, Çağdaş da bir şeyler hazırlıyor. Gelecek şimdi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiçbir şekilde adapte olamayan bu askerlerimiz bugün Air and Space Museum'u kurtaracak. Orada hainlerin inlerine inip mahvedeceğiz onları. Ata, bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misin girmeden önce?
PKK'lı domuza meydanda yatmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, teşekkürler. Salih. Salih sessiz askerimiz.
Ne oldu ya?
<laughs> O konteksten uzaklaştı Salih.
Gazi oldu, o dilini kaybetti.
Bir şey izledim. <laughs>
<laughs> Hadi Çağdaş, seni bekliyoruz.
Kardeşim. Ayıp oluyor ama değil mi?
Yani biz o sırada ısınmaya devam edelim. YouTube. Hazır giriş yapmışken beklerken kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun. Bir de orada çan var. Ne boka yaradı hakkında hiçbir fikrim yok. Bas ama sen yine de. Belki bildirim gider, yanlışlıkla tıklarsın videoma. Tamamen hikayeden bağımsızız. Hiç hikaye umurumuzda değil. Tamamen sıka sıka gidiyoruz. Zaten Massive Interactive Entertainment'ın da umurunda olduğunu düşünmüyorum hikayenin. DLC yayınlayıp milletten para kazanmaya çalışıyorlar.
Devam.
Olta geldi.
Yeter.
Hadi Çağdaş.
Yoruldum.
Sen Z'ye bas. Biz göreve girelim.
<laughs> Okey, öyle yapacağım da.
Evet, düşman yayını varmış ama umurumuzda değil.
Gidin gidin.
Önemli olan hava ve uzay müzesi. Salih, buraya da gittin mi? Aa, bir dakika, buraya girmiyorum.
Sahili 20 level'lık yerlere de gitmiştir.
<laughs> Durum içeride görürsün de şurada güzel bir animasyon geliyor.
Bakayım.
Girmeyelim. Girmedim yani.
Oh.
Nasıl kurtulabilirim? Mesela drone'umu geliştirmenin bir yolu var mı?
Skill tier'ini arttırabilirsin. Geliştirmek derken başka bir şey vurmaz. Öyle soruyorsun. Hem yanıcı hem ateş. Şurada arkadaşlar. Oraya değil, oraya değil, oraya değil.
Buraya değil koşuyorsunuz içeri.
Ata girmesek mi?
Beyler ne yaptınız ya?
Ata. Ben bir şey yapmadım.
Vay.
Burada animasyon...
Ay yine mi bura?
Kanka inanılmazsın ya.
Adam direkt bizden bağımsız ölüyor ya. Can istediği için. Lükse bak ama.
Oha.
Adamlar da 11 seviye ya. Of.
Evet, niye böyle oldu? Oo.
Ya. <laughs> Ata.
İçeri girin ya hadi.
Kanki, we need to help. Sar.
Belki ben kaldırmayacağım sizi.
Niye?
Ne gerek var kanka?
Nasıl ne gerek var?
Ölün yanında doğarsınız, boş ver. Ben oraya yürüyünce öleceğim zaten. Ne önemi var?
Okey.
Bekleyelim biraz. Madem Ata beklememizi istedi.
Okey.
Flame'lemeye devam mı o zaman?
Evet.
Okey.
Evet, harika başladık YouTube'a. En sevdiğim arkadaşlarımla.
Ama flame'lemiyorum ki. Söylüyorum. Adam öyle oynamak istemiş olabilir. Okeyim ben, hiç sinirlenmiyorum. Ciddiyim. Sinirleniyorsam öleyim yani şu an hani.
Yok, sinirlenmen de önemli değil zaten de gir. Yani adamlar 11 seviye taradı öldü. Ne yapayım yani?
İşte sen gidip taradığın için öyle, onu söylüyorum sadece.
Allah.
Melih beni bakın bana bakın diye bağırıyor. Sen önden gidip oraya gittin. Yani ne yapalım?
Ben size buradan ışınlanabilir miyim?
Bekleriz yani.
Sen kralsın. Ben de beklerim biliyor musun? Bekliyorum zaten.
Lan ne oluyor? Bana yaklaşsana Salih.
Ben size respawnlanamıyorum bu arada.
Bize respawnlanamıyoruz.
Şu yanda ring var, ona respawnlanıp gelebilirsin hemen. Ya da fast travel.
Bilmiyorum bir yere.
<laughs> Salih bir dakika.
Şey.
Hı. Şöyle içeri gelin. Ata içeri gelir misin? Bekleyin burada Çağdaş'ı.
Fast travel yaptım, size geliyorum.
Çağdaş. Nereye geldi Çağdaş?
He canım. Sizin birisine tıkladım Ataya.
Heh, düz koş, düz koş hemen. Düz koş. Heh.
<laughs> Discord.
Tamam. Evet.
Chat.
Amerika tarihini gene kurtarıyoruz. Başlıyorum. Hazır mıyız? Başladık abi.
Başla başla. Sniper benim.
Ne vurdular abi bana?
Uf.
Hadi be. Güzel. Oh shit.
Melih birinci silah olarak ne kullanıyorsun? Pipi mi?
Honey Badger diye bir silah. Pipi ne lan? Birader ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya böyle bir şey yok ya.
Silah ya. PP bir şey.
Hayır kanki yok öyle bir şey değil. Honey Badger o.
Okey.
Temiz mi?
Geliyor geliyor.
Nerede?
Yerden atladı üstü. Bir
Ben de bombasını öldü.
Oo.
Şurada var bir tane.
İyi.
tane yerde var.
Evet Ata aylardır spor yaptığı için şimdi kas kollarıyla uğraşacak. Teşekkürler Ata.
Hem de tek elle.
<laughs>
Bravo. Peki bir sırt verir misin?
Anam. Ata armor bas kanki.
Bunlar ne yapıyor? Bu ne bu ne?
Bu ne abi? Bu ne?
Dur.
Oğlum sağda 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 sağda.
Aa. Ya bunlar mor ya. O arkada gelmiş.
Arkada varmış.
Benim silah 7 level kaldı, vuramıyorum ya.
Dur bakalım. Bekle.
Ben de atabilirim istersen.
Düzgün bir DM AR yok yani.
DMG gene. DM DMR. Ne oluyor lan? Osman mı geldi?
Yok, bende de yok.
Ananı satayım.
Biri fanın içine mi soktu mikrofonu?
Bende de yok. Ben yapmış olabilirim, pardon.
Şurada loot var mı diye bakacağım.
Ya yanlış zamanda attım.
Yokmuş. Ata şu armorunu bas be.
Ben de bunu basayım.
Güzel konumlanın.
Bir dakika. Bastım.
Karışık. Salla abi her şeyi.
Attım.
Ben de.
Şöyle uçarsın.
Çok iyi. Oo, bu ne?
Ya benim buradan geldiler.
Hareket edin abi. Aynı yerde durmayın. Konum değiştir.
O ne ya? O ne ya? Bombanın ağzına atladı.
Tamam, geldim senin oraya. Bir sıkımlık canı kaldı onun. Devam. Şunları da bir patlatın ya.
Şu şeyleri ateş edin, kırın abi.
Tamam.
Okey. Ben yukarıya çıkıyorum.
Geliyorlar bu turdan.
Merdivene.
Geldiler.
Olsa da ben attım. Öldü onlar.
Güzel.
Tamam.
Salih gitmiş miydi bu müzeye?
Burayı bilmiyorum.
Niye açılmıyor burası?
Bizden dolayı. Geliyoruz.
Yo. Ha, evet. 5 saniyeniz kaldı abi. Kapı açılıyor. Elini çeken oynamıyor. Ananı satayım.
Burası güzel bayağı ya. Geldiler geldiler. Çıkartmayın kapıdan abi.
O ne ya? Çok bir şey vurdu bana. Ulan sniper varmış. Oğlum geldi.
Oğlum cover'dan çıkamıyorum. Allah.
Tamam.
Şimdi bu kapıdan geldiler ya.
Şu abla bir sussa mı? Oha ne oluyor?
Oha ne oldu lan? Öyle sabit dur.
Biz manzarayı izlerken abi adamlar gelmiş. Oraya bir bomba yok mu?
Benim manzaram sensin Çağdaş.
Oo bro. Yok, atamadım.
Vuramıyorum. Vurdum. Vurdum.
Aşağıda var.
Bomba salla abi oraya.
Lan tam sağladım. Onlar dağıldı.
Reload süresi çok uzun kalıyor bu oyunda ya. Onu azaltabiliyorduk bir şekilde ama. Önceki oyunda öyle bir şey vardı yani.
Eklenti. Eklenti abi. Oha çantam dolmuş benim.
İnşallah sadece çantanda olmuştur.
Zaten ben dolmuşum.
Yüreğim de doldu be.
Aga.
Nasıl boşaltalım Çağdaş?
Nasıl yapalım be ustam?
Nasıl yapalım usta?
Ananı. Seri upstairs.
I'm coming.
Ata ikinci Q'ya bassana. Üstlerine gitmedi galiba.
İkinci Q'ya mı?
İkinci Q'ya diyorum. Seeker Mine'i yere bıraktıktan sonra bir de üstlerine gitmeleri için eğer gitmiyorlarsa bir daha Q'ya basman gerekiyor anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Bazen yakındaysa direkt gidiyor da bazen gitmiyor.
İşte onu anlamadım yani. Atıyor atmıyor muhabbeti oluyor. Saçma sapan.
Ya yakında direkt ananı satayım. Yok öyle değil. Bırak şunu. Bırak şu cover'ı. Ha.
Şu şey yapan var.
Heal'layan mı?
Hı hı.
Bir şey yapmasın ya.
Drone bizden çok çalışıyor var ya.
Güzel.
Devam.
Bir saniye.
Ve Mars'a geri geldik.
Geri mi geldik? Ne zaman Mars'taydık ki?
5-6 <laughs> defa geldik ya buraya.
He. Nasıl immun ya? İbneye bak.
Oğlum 9 level silah bulunca yok etmeye başladım. Boşa vuruyormuşum adamlar o zaman.
Fark ediyor ya o.
Helal. Kapı.
Bu taraf geldi. Güzel.
Kratere atladım ben.
Eline sağlık. Şuradan lootumu alıp geliyorum.
Bir stok var burada abi. Ah, sorry, sorry.
I am back online.
My mistake.
Oh belim. Oh my back, it's killing me.
My stomach is burning. Oha! O ne ya?
At o sende. Scan the missile parts. Aşağıda mı acaba?
Oo, adamlar geliyor, adamlar geliyor. Yukarıda durabilir biri. Ben yukarıya çıktım tekrar.
Flankledim.
Ben de şey attım.
Sarı var.
Uf. Çok patladım. Devam mı? Devam.
Tamam mı?
Kaçak yapıyordu. Elektrik kaçağı var.
Şu şeyleri taramamız gerekiyor. Onları bulsanıza.
Bu mu? Değil. Tane buldum.
Aa şey. Tamam, burada da var. Aynen. Hadi be.
Motor gibi bir şey.
Motor parçalarıydı değil mi? Aynen.
Tamam çocuklar, ben yaparım.
The recovery team. Link up with them and you'll be done there.
Oh.
Daha girmedik gibi çıkalım.
They must be using a casing from the museum's collection. They can rig it with a warhead and some means of propulsion. They wouldn't even need a jet.
Bir alın alsınız onları.
It goes without saying, but if you see any missiles lying around, never ever be used.
You know what I'm saying? Güzel. Ben workshop açıyorum.
Workshop mu açıyorsun? Ne üzerine?
Uzay füzesi.
Hayırlı olsun.
Please neutralize that fucking thing by
Daha girmedik ki çıkalım be ustam.
Şurada collectible vardı. No spam, no respawn. Kardeşim.
Konum çok kötü. Ayıp olur en son falan.
Atanın arkasındakini sıkın. Tamam.
Şey mi?
Öldü.
Büyük geldi. Ben küçükleri hallediyorum.
O oraya yetişmedim ya. Ata dikkat et.
Küçükleri hallediyorum, büyükleri halledin.
Ben buradan geçeyim. Abi. Hele canlarınız az.
Evet.
Bekle Ata.
Sarıya sıkıyorum.
Çok adam var. Atayı kaldırmaya gidersen ölürsün. Yeni geldi yani.
Sarı Michael Jackson yapıyor şu an.
Ulan. Hele. Bir tur daha.
Some munitions factory is out of action and stockpile of ordnance.
Lan ben niye atlamadım?
Throw in the fact that the settlements can scavenge those workbenches and tools.
Ha, atladım.
I'd say it's been a pretty good day.
Hey, I just got a message from Odessa. She wants me to in person and thank you for what you've done.
Evet YouTube. Ya da dur bakayım, ona göre bitireceğim. Bir şey oldu.
Hey, Agent, we're ready to help broaden your skill set over here at the base.
Classified Assignments. Tamam. Bir şeyler. Çok da anlamadım. Şu settlement'a gideyim, öyle bitir. Gidelim öyle bitirelim. Oraya ışınlanılıyor mu? Hayır.
Aa.
Nereden çıkıyorum ya? Anahtarınız var mı lan?
Benim
Trusan Key nerede bu? Abi ne oluyor oyun?
Skill unlocked. Ki buradan çıkalım, öyle şey yapalım.
Kampüs açalım. Şu şeye gidelim, Castle'a. Settlement'a, yeni settlement'a.
Got some footage of some in their natural habitat.
Orada bir.
Take a look.
Take a look. Ah, new found geldi.
Classified assignment.
Okay, answer this one. Would you rather know
Yakındaki settlement mı?
Evet.
Settlement mı?
when you're going to die or how you're going to die?
Aa, buraya yok şey. Gitti mi sen?
Hayır kanki.
Yok. Yürüyor musun?
Yok kanki, şu an footage izliyorum.
Come on, you have to choose one.
İyi tamam. Ben gidiyorum, siz gelirsiniz sonra.
Ay.
<sighs> I just want to get out of this fucking rain.
Bu footage'lar çok hardcore ya.
Ay adam var önümde ya.
Who told you to stop digging?
Burayı niye kazdırmışlar adamlar?
Neredesiniz siz şu an?
Settlement'a doğru gidiyorum. Önünden geçtim.
Ben de gidiyorum.
Settlement.
0. 300 metre var.
Biraz da running simulator gene. Neyse Çağdaş gitsin oraya, benden daha yakın. Çok da yakın değilmiş.
Ya adamlar var burada.
Geliyorum.
Oo, roaming de var.
Ve
Oha! Bu ne abi?
dur dur geliyorum.
Hızlı gel. Oha!
Geldim.
Manyak mısın oğlum? Elinde testere almak nedir?
Oha bu ne lan? Beyler gelsenize. Kaskını kırdım.
Baba baba.
Tamam öldü öldü.
Öyle. Oo beyler seri buraya gelin.
Oo mor bir şey.
Bunlar ne yapıyor lan?
Ben geliyorum. Ata AFK mı galiba?
Ata.
Buradayım.
İtem düştü item.
Bunlar bir manyağı da ha.
Ata buradaymış oğlum, AFK diyor.
Değil mi? Az önce duruyordu, ben bıraktım da koşmaya başladım da o yüzden.
Işınlanmıştır belki.
O Loot'u duydu ya. Direkt
Anladım.
Oldu.
ışınlandı bence.
Olabilir.
Leave it to me.
Testereli boss'ta gördük ha.
Abi yani o neydi cidden ya?
Karşıda gene düşmanlar var.
We got an SOS from the castle settlement and haven't been able to reestablish contact. Get over there when you can.
Sıkıyorum sniper'la ben.
Troops tends to harass them,
Ulan öyle bir an.
Sıkmasam mı?
so they may need help.
Yok kanki oraya gideceğiz ki her türlü.
We got an SOS from the castle settlement and haven't been able to reestablish contact.
Nasıl ya?
Get over there when you can. Troops tends to harass them quite a bit, so they may need help.
Helal.
We got an SOS from the castle settlement and haven't been able to reestablish.
Tamam gidiyoruz SOS Castle Castle
Castle Settlement.
Get over there when you can.
tamam.
True Sons tends to harass them quite a bit, so they may need help.
Duramıyor muyuz bu abi?
Yani kısık bende bir de yani. Ona rağmen annoying.
SOS from the castle settlement
Aa burada da var.
Bak sürekli Aa bug'a girdi.
and haven't been able to reestablish
Ata!
Oo bu ne?
Bir anda spawn oldular.
quite a bit, so they may need help.
Her şey aniden gerçekleşti. Bir tur daha ileride var.
Ata alev atıyor ya.
Yok ölecekti.
Hayır. Alev atıyor yani. Anladın mı? Hani özelliği alev hani.
Alev mi atıyor? Öyle bir özelliği mi var?
Ama
Ha buradan!
yeah. Duydunuz mu siz?
Hı. Alani Kelso mu? Alani. Ne oldu?
Ne hale getirmişler burayı.
Ot bahçesi yapmışlar abi.
Temiz var mı?
Temiz.
Var mı cidden ya?
<laughs> Kanki. Sas şu muhabbeti.
O ne abi? Bu ne abi?
Şurada şey.
Bak tertemiz abi.
Beyler burada burada. Ebesinin amına giden kim?
No idea.
Mortar attack. Chemical.
Bu ne ara bu kadın buraya geldi ya? Mortar Attack Chemical he?
7 survivors.
Işınlanmıştır.
Ne?
He 7 Survivor.
Yes, ma'am. 7 total.
Evet, toplamda 7.
The sheriff just came in. Can you get these people to safety?
Şerif gelmiş. Bu insanları güvenliğe ulaştırabilir misin?
I'm gonna go kill the bastards that did this.
Bunu yapan orospu çocuklarını öldüreceğim.
You're safe now.
Güvendesin.
Promise.
Söz veriyorum. Dümdüz çevir.
The attack came from Jefferson Plaza.
Jefferson Plaza'dan geldi atak.
You know what to do.
Sen çeviriyor mu?
Ne yapacağını biliyorsun. He.
Hey!
Hey. Hey zaten hey.
Adam yayıncı oğlum.
Kill them all.
Hepsini öldür. Bu ne metal kan? Kill 'em all.
Kill them all.
Aga YouTube. Kendine iyi bak.
Aklıma Game of Thrones geldi ya.
Görüşürüz.
Kötü kötü.
Bir sonraki bölümde görüşürüz.